Gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'ye tanıdık bir isim. Fenerbahçe yönetimi devre arası transfer için kolları sıvadı. Orta saha ve kanada takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertler tanıdık bir ismi gündeme aldı. Anthony Musaba. Sezon başında İngiltere'den bedelsiz geldiği Samsunspor'da sergilediği futbolla dikkatleri üzerine çeken Hollandalı oyuncu gündeme girdi. Teknik direktör Tedesco'nun hızı ve gücüyle ön plana çıkan yirmi dört yaşındaki yıldızı çok beğendiği öğrenildi. İtalyan hocanın şartlarına bir bakalım dediği oyuncu için Fenerbahçe yönetimi maliyet araştırması yapıyor. Sarı lacivertli kurmaylar iki bin yirmi dokuz yılına kadar kontratı bulunan Musaba'nın şartlarının uygun olması halinde Ocak ayında bir hamle yapabilir. Önce Samsunspor yönetimini ikna etmeye çalışacak olan Fenerbahçe ardından yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusuyla masaya oturacak. Fenerbahçe'nin önce kiralama teklifi yapabileceği, olumsuz durumda bonservis önerisi sunacağı iddia edilmiş. Geçtiğimiz günlerde verdiği röportajda kariyerimde üst seviyelerdeki takımlarda oynamak isterim.